Yılmaz,
Züleyha, bir şey mi oldu?
gerçekten evlenecek misin o kadınla?
Seni niye alakadar ediyor bu durum? Ömrümün sonuna kadar senin peşinden koşup sürüneyim mi istiyordun? Yuva kurup beni unutan sen değil misin? Sen değil miydin kocamla çocuğumla mutluyum bizi rahat bırak diyen? Ne hakla bunu soruyorsun şimdi? Ömrümü senin peşinden koşarak geçiremem. Sen mesutsun, bir yuvan var. Şimdi sıra bende. Ben Müjgan'ı seviyorum. Diyeceğim başka bir şey yoksa gidiyorum şimdi.